Aselsan kelimenin tam anlamıyla uçuyor diyebilirim arkadaşlar. Şu anki fiyatı 115 lira 80 kuruş. Şu anda günlük grafikteyim. Her mum bir günü ifade etmekte. RSI seviyesi 67 ile 79 arasında, güvenli bölgeden hafif çıkmış diyebilirim. Kar satışları gelebilir. Kesinlikle gelecektir. Çünkü Aselsan gerçekten tavan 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 yaptı. Muazzam bir yükseliş var. Öyle böyle değil arkadaşlar. Bakın. Bütün zamanların şu anda rekorunu kırmakta. Bütün zamanların. Türk lirası bazında ve dolar bazında da hemen burayı dolar yapıyorum. Çünkü bazıları dolar bazında da bakmamı isteyebiliyor. Dolar bazında bakalım. Hay hay. 3 lira 3.12 dolar. Arkadaşlar gerçekten Aselsan şu anda yükselişini sürdürmeye devam ediyor. Bizim milletimiz yükselirken almayı seviyor nedense. Onun için kar satışları gelebilir. Kar satışı gelse de ben 90 altına düşeceğine inanmıyorum. Tavan noktada da 150'lere kadar gidebilir. 150'den daha fazla çıkamaz diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Aselsan da tamamen uzun vadeli bir şirkettir. Şöyle geçmişe baktığınız zaman sürekli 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 arttığını görebilirsiniz. Fakat son ay yaptığı hamle yani gerçekten hamle. Şu grafik uçuyor ya, resmen uçuşta bakın. Şuranın SS'ini alayım, kapak resmine koyarım. Siz zaten bunu tıklamadan önce görmüş olacaksınız. Tavan tavan giden bir Aselsan var. Konuşacak çok da bir şey yok. Tavan tavan. Geçiyoruz aracı kurumların hedef fiyat tahminlerine Aselsan hakkındaki. Ziraat Yatırım 137 lira hedef fiyat tahmininde bulunmuş. Al tavsiyesini sürdürmüş. HSBC 120 demiş. Info Yatırım 165, 135. Yapı Kredi 129, Şeker Yatırım 114 lira hedef fiyat tahmininde bulunurken al tavsiyesini sürdürmüş. Ahlatçı Yatırım 112 lira hedef fiyat verirken al tavsiyesini sürdürmüş. İntegral Menkul Değerler 118, Kuveyt Türk 124, Deniz Yatırım 121, Ünlüko 105, Ata Yatırım 92, Galata Menkul Değerleri ise 52 lira hedef fiyat tahmininde bulunmuş. Bu 1 Kasım 2023'te bulunmuş. Çok çok eskimiş bu fiyat. Toplamda 21 tane aracı kurum hedef fiyat tahmininde bulunmuş. 15 tanesi al demiş. Bir tanesi endekse paralel getiri. 2 tanesi endeks üstü getiri ki şu anda zaten endeks üstü bir getiri mevcut. Günlük aracı kurum dağılımlarına göz atacak olursak Bank of America deli gibi topluyor. 3.6 milyon lot alış yapmış endeksinde ve zaten en çok yükseltmesinin sebeplerinden birisi de bu. Hepsi değil ama. Gedik Yatırım, Ünlü HSBC, Global ve diğer pay alışları mevcut. Satıcı kısmında Yapı Kredi, Info Ak Yatırım, Ziraat, A1 Kapital ve diğer pay satışları mevcut. En çok satışın diğer paylarda olduğunu söyleyebilirim. Son 10 günlük alışa geçtiğimiz zaman yine açık ara farkla Bank of America 33 milyon lot toplamış. HSBC 10 milyon, Global İş Yatırım, Midas ve diğer pay alışları mevcut. Satıcı kısmında Ak Yatırım, Garanti, TEP Yatırım, Yapı Kredi, Info ve diğer pay satışları mevcut. Bilançoya göz atacak olursak Aselsan'ın bilançosu özet finansallar kısmından başlayacağım. Sayfa yüklenirse başlayacağım ama şu anda gidişatı çok çok iyi. Endeksin yükselmesi ve Bank of America'nın alışa geçmesiyle de gerçekten yükseldi. Bank of America satışa geçerse küçük bir kar satışları gelebilir. Küçük bir yatayla bağlama olabilir. Fakat şu anda tavan tavan gidiyor. Bu kadar tavan tavan gitmesi de beni korkutuyor açıkçası. Yine Fintables çöktü diyebilirim. Fintables arkadaşlar, borsanın da yükselmesiyle millet buralara akın ettiği için Fintables çökebiliyor. Satışlar %13 artmış, brüt kar %31 artmış, bilanço gayet iyi diyebilirim. Toplam dönen varlıklar, duran varlıklar ve toplam varlıklar %8 artmış. Finansal borçlar %8 düşmüş, net borç %57 düşmüş, öz kaynaklar %6 artış göstermiş. Piyasa çarpanlarına göz atacak olursak fiyat kazanç oranı 34,55, firma değeri bölü FAVÖK 18,01, piyasa değeri bölü defter değeri 3,77, net borç bölü FAVÖK ise 0,53. Ödenmiş sermayesi 4,5 milyar, piyasa değeri 528 milyar lirayla Türkiye'nin en büyük şirketleri arasında diyebilirim. Çok bir temettü dağıtmıyor. Temettü şirketi diyemem. Fakat bilanço kısmı gayet güzel. Nakit ve nakit benzerleri 16,6 milyar liraya çıkmış. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.